Ben yine yokum. Oğlum ben bu Twitch'te adam sayılmıyor muyum amına koyayım? Ben neredeyim ya? Vallahi üzüldüm amına koyayım ya. Ben neredeyim oğlum? Ben yine yokum ya. Baba burada amına koyayım herkes var burada. Bu. Aa ben kaç almışım bu zamana kadar? yedi yüz on dört dolar mı? Ulan iki yüz altmış dört kişiden yedi yüz on dört dolar mı çıktı amına koyayım ya? Ulan iki yüz on dört kişi atmış bunu amına koyayım ya. Ya anasını sikeyim ya burada hadi. Ya bit hani bit yapanları siktir et de ben burada kendim çıksam utanırım amına koyayım. Bunu paylaşmayın bir yerde ya bunu. Bu ne kanka iki yüz on dört kişi diyor ya. Adamın iki kişisi yüz bin bit gönderiyor ya. Ya komik değil, gülme orospu çocuğu, gülme artık ya. Allah Allah.
Bitkilerin hayatına bak. İnanılmaz derecede keyifleri yerinde. Gölgesi var, meyvesi var. Güneşinden yararlanıyor, yağmurunu bekliyor, suyunu alıyor. Hayvanlara bak, herhangi bir şekilde bir dertleri yok. Besin zincirleri var. Herhangi bir şekilde bir zarar vermiyorlar. Maksimum verdikleri zarar pisletmek etrafı. Ama insanoğlu orospu.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Kişi başı üç bin bit. Bangasteraya. Kartal Bulut kişi başı iki bin bit. Kişi başı üç bin bit. Tolga Bey. Tolga Bey Rabbim arttırello. Kişi başı üç bin bit. Rabbim arttırello sekiz bin bit.
Vay fena ya. En iyi oyun olmuş bu. Senin Game of the Year alır.
Sis değişmiş mi?
Sisi deneyeyim mi bir dakika? Bakayım. Oha! Müthiş olmuş siz.
Tepki bir tanıdık geldi.
Yes dude.
Gitmeyeceğiz ama Nasıl öldü lan?
Q'ya bas.
Nasıl öldü ya?
Geçtim şükürler olsun ya.
Başladım ya.
Ne?
Chips, cips.
O ne ya?
Kırcı abi var ya.
Birlikte.
Kırcı abi.
Yo bir de şey tekel yayın izliyorum var ya, aşırı sarıyor artık Twitch'te. Öyle takılacağım. Nice eşşoğlu eşek. Nasıl vurdun acaba bakalım.
Dur bakalım ya. Ya oğlum diyor ki puzzle parçası bulun diyor. Bizim zibidi bir tane Hadi yap.
Sen takıl, ben halledeceğim.
Ben şurada bir iki gezeyim. Bir spin atayım.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Şurada.
Gördün mü hep?
Kıskanıyorsunuz ha. Kaliteli bir iş yapıyor bu kız. Abi de ne iş? Adam ne var ya? yüz bin bir clear chat atmaya. Abi chat'e clear chat attı. Chat'e clear chat atıyorlar. Bir Basıp üstüne.
Görüm. At at flash at flash at. Kamber öldü.
Mavi de yaktı.
Mavi çıkmadı ya. Mavi çıkamadı.
Lower boş bırakıyorum lower'ı.
Dark'tayım ben, bırak abi.
Oğlum B'ye bakan yok.
B'ye dikkat.
İki, iki
Oldu hocam, ölme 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 ölme. Ya girdi ki long'un içine girdi.
İkisi hepsi orada, hepsi orada.
Ya buraya kadar girip alamadım ya.
Tek başına, sen bunu tek başına nasıl kurdun peki? Bana bunu
Becerikli annem ya.
Helal olsun
Helal olsun be.
O nasıl askılıklı?
Hadi işine hadi. Bak bunu Twitter'a atacağım seni. Yapam vuramazsın bana ya. Tamam. Güzel. Güzel, güzel.
Eray ağla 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 ağla.
Yo yo ben bunu Twitter'a atacağım.
Bağır.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bildim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden.